Ve ezilen hak kitlelerine ödetilmesi için her gün yeni adımlar atılıyor. Bir yandan evde kal çağrıları yapılırken işçi sınıfı ve emekçiler fabrikalarda, iş yerlerinde sömürülmeye devam ediyor. Covid-19'la mücadele ederken hastalığa yakalanan sağlık emekçilerinin durumu iş kazası ve meslek hastalıkları olarak kabul edilmelidir. Salgına rağmen iş yerlerine çağrılan ve çalışması beklenen işçiler de bu kapsamda tutulmalıdır. Sağlık emekçilerine verilen ek ödemelerde ayrımcılık yapılmamalıdır. Salgın nedeniyle alınması gereken önlemler hukukun askıya alınmasını bahane edilerek kullanılmamalı, önlemler konusunda demokratik kitle örgütleri, meslek örgütleri ve sağlık alanında söz sahibi olan TTB ve STK'lar ile işbirliğine gidilmelidir. ETS üyesi demiryolu emekçileri, parçalanarak yok edilmek istenen meslek odaları, barolar, cezaevlerinde darp edilen mahpuslar, koronavirüs karşısında hiçbir önlem alınmadan yaşam riskiyle karşı karşıya kalan mahpuslar, eşitsiz, hukuksuz infaz yasası, gözaltına alınan ve ardından tutuklanan CHP Gençlik Kolları Başkanı, sağlığımızı borçlu olduğumuz sağlık emekçilerinin çalışma koşullarının düzenlenmemesi ve
Faşizme boyun eğmeyeceğiz. Faşizme boyun eğmeyeceğiz.
Bir parti devleti olmanın ötesinde her türlü hukuksuzluğun yapmayı kendine hak gören bir troller ordusuyla karşı karşıyadır. Sevda Noyan'ın Ülke TV'de bir programda söylediği sözler üzerine aradan geçen zaman içerisinde RTÜK'ten savcılıklara kadar yetkililer hiçbir şey yapmayınca bu suç, kötülük kervanının yolcularının sayısı arttı. Bu kez sessiz kalmayacağız. Seçimle kazanamadığını hukuksuzluk ve zorbalıkla ele geçirmeye çalışan siyasal iktidar HDP'li 6 belediye daha kayyum atadı. HDP'li 6 belediye kayyum atanması anayasayla güvence altına alınmış seçme ve seçilme hakkının bir kez daha çiğnendiğini gösterdi. Halkın yerel seçimlerde ortaya koyduğu ifade, irade gasp edildi. Kayyum atanan HDP'li belediye sayısı 45'e yükseldi. Haklarında hiçbir kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan belediye başkanları görevden alındı. Bazıları ise tutuklandı, hala da gözaltında olan var. HDP'li seçmenin iradesinin yok sayılmasıyla birlikte iktidar tüm muhalif belediyeleri kapsayacak şekilde hukuksuzluğu genişletiyor. Muhalif partilere mensup belediye başkanlarını görevden alıyor ve belediyelerin
Muhalefetle değil, Covid'le mücadele.
Bir soruşturmaya tabi tutulmaması gibi korumada soruşturmaya tabi tutulmamıştır.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bir
Hukuken tutuklanmaması gereken bir olayda Eren tutuklanması tamamen siyasi olup ve bir algı yaratma gayret ve çabasıdır. Adana Emek Demokrasi Güçleri olarak gerçeklerin ortaya çıkarılmasını ve Eren Yıldırım'ın serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Bu böyle gitmez, gitmeyecektir. Türkiye'nin ağır sosyoekonomik sorunlarına çözüm bulmak yerine troller aracılığıyla yaratılan yandaş medyanın ürettiği gerçek dışı gündemlerle
O nedenle diyoruz ki faşizme karşı.